Evet, geçen haftadan devam ediyoruz. İman edenlerin Allah'ı anması ve ondan inen gerçek için kalplerinin yumuşaması zamanı hala gelmedi mi? Hadid 16. Demek ki iman edenlerin Allah'ı zikretmesi ve ondan inen, yani Allah'tan inen Kur'an-ı Kerim kalplerinin yumuşaması zamanı gelmedi mi? Yani o kimseler ne zaman Allah'ı zikredeceksiniz? Ne zaman Allah'ı zikredip Kur'an-ı Kerim'in emirlerine uyacaksınız? Ve Kur'an-ı Kerim'in emirlerine uyaraktan kalpleriniz ne zaman yumuşayacak? Demek ki bir kimsenin kalbini yumuşatan iki tane önemli öge var. İki tane önemli amel var. Birisi Allah'ı zikretmek. Cenab-ı Hak diyor ki iman edenlerin Allah'ı anması, Allah'ı zikretmesi ve Allah'tan diyor inen, yani Kur'an-ı Kerim, kalplerinin yumuşaması zamanı gelmedi mi? Demek ki iman edenlerin vasfı ne? Allah'ı zikretmek. Ve zikrin buradaki tecelliyatı ne o kimsenin üzerinde? O kimsenin kalbinin yumuşaması. Kalbin yumuşaması için o kimsenin aynı zamanda da Kur'an'ın hükümlerine uyması gerekiyor. Yani sadece zikrullah yaparsanız ve Allah'ın hükümlerine uymazsanız, Cenab-ı Hakk'ın haramlarına uymazsanız, sünnet-i Resulullah'a tabi olmazsanız, imamların içtihatlarını hiçe sayarsanız kalbiniz yumuşamaz. Kalbin yumuşaması için, bakın şimdi daha önceki sohbetlerde biz zikrullah'ın faziletini anlatıyorduk. Şimdi zikrullah'ın insan üzerindeki tecelliyatını anlatıyoruz. Tecelliyat, zikrullah bir kimsenin üzerindeki tecelliyatı ne? Geçen ders de aynıydı. Zikrullah o kimsenin kalbini yumuşatacak. Kalbi yumuşacık olacak onun. Kalbi hangi noktada yumuşacık olacak? Kur'an ve sünnet dairesinde. Kalbin yumuşaması demek Allah'ın haram ettiği şeylere de yumuşak davranmak demek değil. Bu aldatıyor insanları.
Kalbin yumuşaması demek Allah'ın lanet ettiği bir fiile yumuşak bakmak demek değil. Bir kısım bozuk ehli fırka sufiler bunu yapıyorlar. Ve insanlar da sufilik onu zannediyorlar. Allah'ın lanet ettiği bir hal ile hallenen bir kimseye yumuşak davranmak Allah'ın hukukunu ve hududunu çiğnemektir ki ya küfürdür, ya şirktir, ya günah kebairdir. Siz Allah'ın hukukunu ve hududunu çiğneyen kimseye yumuşak davranamazsınız. Ancak ona tebliğ edersiniz. Kardeş zina etmek haram, bu zinadan uzaklaş. Kardeş lutilik haram, bu lutilikten uzaklaş. Kardeş bu lezbiyenlik haram, lezbiyenlikten uzaklaş. Kardeş mümin mümine faizle alışveriş edemez, uzaklaş bundan. Uzaklaş. Buraya sufilik yoluna gelen kimseler haramı terk edecekler. Bunu kendi kendilerine diyecekler ki biz haram işlemeye gelmedik buraya. Öğrendikçe, öğrendikçe, duydukça, dinledikçe kendilerini düzeltecekler. Ama kendisini düzeltmiyorsa o kimse, harama devam ediyorsa onun kalbi yumuşamıyor. O zikrullah onun üzerine oturmuyor. Zikrullah onun kalbine tecelli etmiyor. Sebep ne? Allah'ın indirdiği Kur'an'a tabi olmadığından. İkinci ayak bu. Sufilik, Kur'an, sünnet, imamların içtihadı dairesinde. Allah'ı zikir, Kur'an, sünnet, imamların içtihadı dairesinde. Sen bunun haricinde bir yol arama kendine. O yüzden Cenab-ı Hak ayet-i kerimede diyor ki, o inananların Allah'ı zikretmesi, Allah'ı zikretmesi ve Kur'an'a uymasıyla kalplerinin yumuşacağı zaman gelmedi mi daha? Yani siz Allah'ı zikrediyorsanız, Kur'an ve sünnete uyuyorsanız kalbinizin yumuşaması lazım. Kalbin yumuşaması demek, o kalbin din kokusu alması, o kalbin ötelerden bir şey alması, o kalbin bu noktada zikrullah ile ihata olması, kalplerin mutmain olması. Önümüzdeki derse gelecek. Kalpler ancak zikrullah ile mutmain olur.
Tecelliyatın oluşması lazım. Eğer buraya gelip gidiyorsanız kalbiniz yumuşamıyorsa sıkıntı var. Sıkıntı ne? Haramlarla bağlantınız devam ediyor demektir. Haramlarla bağlantınız devam ettiği müddetçe kalbiniz yumuşamayacak. O zaman sufi yolu, sufi algısı tecelli etmeyecek. Sufi ahlakı, sufi tecelliyatı üzerinize oturmayacak. O zaman bize düşen vazife Allah'ı zikrederken Kur'an ve sünnet dairesinde durmak. Allah'ı zikrederken hayatımızı Kur'an ve sünnet dairesinde devam ettirmek. Allah bizi onlardan eylesin. Yine Katede diyor. Cenab-ı Hak iman edenlerin Allah'ı anması ve ondan inen gerçek için kalplerinin yumuşaması zamanı hala gelmedi mi buyurunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine bunu sormuşlar bu ayet-i kerimeyi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri demiş ki insanlar arasında ilkin huşu kalkacaktır. Huşu. Bu ayeti kerimede Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri huşunun kalkması olarak nitelendiriyor. İlk önce demek ki huşu kalkacakmış. Kalbin yumuşamasının o kimsedeki tecelliyatı huşu. Huşu ne? Allah'ı severekten. Önce korkarak, sonra severek ibadet etmek. Korku o kimsenin içinde kaybolmayacak hiç. Huşunun tecelliyatıdır. Eğer korkmazsa haram işler. Allah'tan korkmayan kimse haram işler. Allah'ı sevmeyen kimse haram işler. Göz göre göre. O zaman huşu insanı haramlardan uzak tutup Allah'ı sevmeye doğru yönlendirecek. Bu geceki ikinci ayet. Sonra ciltleri yumuşar ve kalpleri Allah'ın zikrine dalar. Zümer ayet 23. İşte o kimse Allah'ı zikreder ve Kur'an ve sünnete tabi olursa o kimsenin kalbi yumuşamakla kalmaz. Ya o komple böyle merhem gibi olur. Her şeyiyle, her haliyle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin haliyle hallenir. Öyle onun haliyle hallenince o kimse artık Allah'ın zikrine dalar. Dikkat edin. Ayet-i kerime diyor ki o kimse Allah'ın zikrine dalar. O zaman o zikrullah yapan kimseler Allah'ın zikrine dalacaklar. Hani uykuya dalmak, sohbete dalmak, Sohbete dalınca etraftaki zamanın geçtiğini unutup her şeyi, hiçbir şeyi görmemek gibi dalmak. Uykuya daldı, uyudu, hiçbir şey görmedi artık. Gaflete daldı, unuttu bir şeyi. İşte o kimse Allah'ın zikrine dalacak. Zikrullah'ın tecelliyatı. Zikre dalmak. Etrafınla ilişkiyi kesmek. Zikre dalmak. Artık hiçbir şey düşünmemek. Sadece ve sadece zikrullah'ı düşünmek. Sadece ve sadece zikrettiğini düşünmek. Zikrettiğini düşünmek. O kimse bu hale gelince işte müminliğin tadını çıkarır. O kimse Allah zikredildiğinde edep, haşyet, ümit, sevgi, anlayış ve ilim ile ağlayaraktan zikreder. Huşu içinde. Zikre dalar o. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor başka bir ayet-i kerimede. Müminler ancak onlardır ki Allah anıldığı zaman kalpler ürperir. Allah'ın ayetleri kendilerine okunduğu zaman imanları artar. Ve Rablerine tevekkül ederler. Onlar ki namazı dosdoğru kılarlar. Ve kendilerine rızık olarak verdiğinizden de infak ederler. İşte onlar inanmışların ta kendileridir. Onlara Rablarının katında dereceler, mağfiret ve cömertçe verilmiş rızıklar vardır. Onlar ki kendilerine Rablarının ayetleri hatırlatıldığı vakit onlara karşı kör ve sağır davranmazlar. İşte bunlar Allah'ın evliyalarıdır. Kim bu hal ile hallenirse onlar Allah'ın dostlarıdır. Cenab-ı Hak cümlemizi o dostlardan eylesin inşallah. Sevban radıyallahu anh'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Altını ve gümüşü biriktirip onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte bunlara pek acıklı bir azap müjdele. Tevbe suresi ayet 34 ayeti inince biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bir seferdeydik. Ashabtan biri ayet altın ve gümüş hakkında mı indi? Hangi malın hayırlı olduğunu bilseydik onu edinirdik deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurdu. Malın en faziletlisi Allah'ı zikreden bir dil.
Allah'ı zikreden dil altından, gümüşten ve bütün mallardan faziletli. Malın en faziletlisi Allah'ı zikreden bir dil. Şükreden bir kalp. Malın en faziletlisinin ikincisi neymiş? Şükreden bir kalp. Haline hamd eden, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine teşekkür eden, hiç bu noktada razı noktasında durup her haliyle Cenab-ı Hakk'a şükreden kimse, her haline elhamdülillah diyen, Cenab-ı Hakk'ı bu noktada hamdü senada gaflete düşmeyen kimse. Ve devam ediyor üçüncüsü, ve kocasına imanında yardımcı olan bir eştir buyurdu. Demek ki oradaki erkek sahabelere dedi ki, bu kadınları da ilgilendiriyor. Bir kimse de eğer ki Allah'ı zikreden bir dil, Allah'a şükreden bir kalp ve bu noktada kendisini haramlardan uzaklaştıran bir eş Cenab-ı Hak nasip ettiyse o kimsede neymiş? Malın en faziletlisi varmış. O zaman kendimize ölçü çıktı. Ölçü çıktı. Fazilet ölçüsü. Allah'ı zikreden bir dil, Allah'a şükreden bir kalp ve bizi haramlardan uzaklaştıracak olan bir eş. Cenab-ı Hak bu üç hal ile bizi hallendirirse biz en zengin insanız. Allah bizim zenginliğimizi bunlardan eylesin inşallah.